Ee, yine bir sahile geldim. Ee, bir akşam üzeriydi. Yola çıkarken, her insan yola çıkarken illaki yanına bir e, kitap alması gerekiyor tabii ki. Ben de e, tek kitap olarak e, bizim bütün tarihimizin tanıdığı Alparslan abinin kitabını aldım. Ve Hayat Buluncaya Güzel adlı kitabını. Böyle sahil kenarına geldim mi çıkarıp çıkarıp okuyorum. Belki okuya okuya e, tekrar okumak istiyorum canım. E, o yüzden e, muhakkak yanınıza bir kitap almayı unutmayın. İlla ki güzel anları güzel yerlerde alıp insan zihnini boşaltmayı istiyor. O yüzden kitap alın. Bir yola çıkarken, bir yere giderken, bir otelde konaklarken e, şöyle bir limanda martılar var bakın. Bir sürü. Şu anda biraz rüzgar esinti geliyor. Onlar da rüzgara karşı dönmüşler hepsi. Hepsi böyle sarılmış. Bir de bu yolda çıka-, bu yola çıkarken e, beni destekleyen bir birçok arkadaşlarım oldu. E, arkadaşımız vardı bir e, köfteci. O onun oldu. Berber arkadaşlarımız vardı Ramazan. Ayakkabıcı arkadaşlarımız vardı. Ee, onlar da dediler ki abi sana ayakkabı, terlik verelim. Orada gezersin, yani rahat olsun diye. Ee, bir sürü esnaflarımız, esnaflarımızlardan desteği olan çok oldu. Allah onlardan bin kere razı olsun. Ee, onlar olmasa zaten bu yola çıkamazdım. Böyle yerleri görmek herkese nasip olmaz. Ama sadece inanç, inançla çıkmalısınız. Birçok engellerle karşılaştım. Hala da karşılaşıyorum. Yine de pes etmedim. Sadece tek yanlışım var. Ee, e, biraz kısıtlamalar var ülkelerde. Zorluklar yaşıyoruz. Ülkeler ne insanları içeri alıyor, ne dışarı salıyor. O hesap Biraz fırtına fırtınalı zaten burası, e, rüzgarın şehri Bakü diyorlar buranın diğer adıyla. Çok güzel esinti var. Ama manzara çok güzel. Bir de burada bizim orada e, arkadaşımız var. E, Aziz diye. E, onun dedesi evinde kalıyorum. Beni Allah razı olsun. Kendi ailem gibi e, beni evlerine aldılar. Hemen hemen e, on on beş gündür, yirmi gündür yanlarında kalıyorum. Beni yatak veriyorlar, yemek veriyorlar. Kendi evimdeymiş gibi davranıyorlar. Onlar sabah da işe gidiyor. Ufak çapta ben işte e, çay yapıyorum, kahve yapıyorum kendime, yemek hazırlıyorum, yemek yiyorum. Çok iyi insanlar. Allah onlardan razı olsun. İyi insan olun hayatta. Hayattan iyi insan olun. Birçok kapınız açıktır. Gönlünüz geniş olsun, ruhunuz geniş olsun. Zaten ne, ne demiş Alparslan abimiz? Hayat motorcuya güzel diye. Motorcu ruhu olan insanlar bakış açıları dünyaya daha bir farklıdır. Daha bir e, gözle bakarlar. Artı e, özgüven veriyor. Yani insanın ruhu zaten motorcuda özgüven olmasa motorcu olamaz. Böyle devam ediyoruz. Burası e, bakın burası Bakü şehri karşısı. Müthiş binaların olduğu yer ve hemen beş kilometre yeri kenarı, burası kırsal alan. Yani biraz e, alt düzeydeki insanlar oturduğu yerler. Ben de hemen şurada Bakü e, inanılmaz pe- petrol yataklarına sahip. E, merkez çok zengin ama üç kilometre, beş kilometre gerisi çok fakir, alt düzeyde işçi sınıfında olan insanlar. Helalinden ekmek parası çalışan insanlar. Yani böyle bir düşünün ki New York burası karşısı, şurası da alt kademe. Böyle bir şehir.
Yaşantı güzel ama e, yola çıktığınız anda her yer para. Yani bir yere, bir yerden bir yere gitmek isteseniz bile e, hemen hemen beş T L gidebiliyorsunuz. Yani ulaşım ucuz ama e, ucuz olduğu kadar işte e, bu şehre çıkmak istediniz mi gezmeye, yemek de yiyorsunuz. Arabaya da biniyorsunuz mecburen. Su içiyorsunuz. E, bir tane küçük su burada kimi yerde elli kepi, yani iki buçuk lira. Şehir merkezinde büfelerden alırsan bir manat. O da hemen hemen beş liraya e, tekabül ediyor. Böyle. E, tabii merkezi görmek istiyorsunuz. Orada yaşantı biraz daha e, yüksek miktarda. Devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Şimdi e, insanlar o kadar düzgün e, şeyler, e, yapılar yapmışlar ki buraya. Hem görsel olarak hem e, şehre bir şey kültür katması açısından e, çok güzel şeyler yapmışlar. Buraya deniz kenarına bir tane gemi koymuşlar, müze yapmışlar. Bakın ışıklandırmalara bakın. Yani gündüz ayrı bir güzel, gecesi ayrı bir güzel buraların. Size diyeceğim, e, biz zaten motorcu olarak e, ruhumuz şey e, bakış açımız her zaman geniş. Çünkü e, kendi ülkemizde de olsun, e, bir şehirden bir şehre giderken bilmediğimiz şehre gittiğimiz halde bile hiç e, e, yani bir şeyi düşünmeyerekten değil de e, emin adımlarla gidiyoruz. Başımıza her şey gelebilir. Yani tek ülkemizde şehirler arasında değil. Çok çok arkadaşlarımız var dünyada, e, birçok e, ülkelere gidiyor tek başına. E, bir arkadaşımız vardı, hiç unutmam. E, Şule Hanım, e, Serpil Hanım. Bunlar bir de bayan olduğu halde yani içindeki cesaret inanılmaz doğrusu. Yani işte yani e, bir yola çıkarken cesaret zaten biz motorcularda her zaman vardır. Bizdeki cesaret <laughs> kimsede yoktur. Bilmediğimiz yere gittiğimiz halde bile çok cesur davranırız. Örnek davranışlar yaparız. Böyle.
O da işte bakış açımız çok farklıdır e, motorcu olarak biz. Dünyaya, yani dünya gözüne hep e, bizim bakışımız iyimser olarak, güzellik olarak hep nerede güzellikler var oraları görmek, oraları gezmek isteriz her zaman. Bu yolculuk da böyle devam ediyor. İnşallah daha güzel yerlere gitmeyi planlıyoruz. Bakalım hayat bize nasıl yollar e, yönlendirecek. Devam ediyoruz. Bu da e, müze gemisi yapmışlar buraya. İnsanlar e, gelsin, görsün, gezsin diye. Yani insanlara aktivite olarak e, her şeyi e, veriyor burası. O kadar güzel çim alanları var ki bakın neler yapmışlar. Şöyle. Geminin içinde restoranlar var. Kafeler var. Her şey var. İşte dediğim gibi e, biz motorcular özgür ruhu çok severiz. Zaten özgürlüğü sevmesek motorcu olmayız. E, o yüzden dünyayı hep, yani motorda da dahi olsun, dünyaya hep çıplak gözle baktığımız için araç içinden bakmıyoruz. Kendi gözümüzle çıplak, çıplak gözle bakıyoruz. Çıplak gözle baktığımız için zaten hayattan o kadar zevk almayı biliyoruz ki işte bunlardan hep mutlu olmaya çalışıyoruz ve bunlarla mutlu oluyoruz. Böyle. Devam ediyoruz. Ee, burada bütün herkes ülkesine ve e, bayrağına sahip çıkıyor. Yani ben bu kadar e, bayrağına sahip çıkan bir ülke görmedim. Her yerde, her yerde. Geçenlerde size bir, e, bir alışveriş merkezine götürmüştüm. Yani gitmiştim. Orada da gösterdim size videoda. <coughs> Yani her yer bayrak. Bakın. Adamlar bakın.
Kendi bayrağını gece gündüz her yerde dalgalandırıyorlar. Her yerde. Çoğu binalarda, millet evlerinde. Yani o kadar sahip çıkıyorlar ki yani her şeyle de mutlu olmaya çalışıyorlar. Devam ediyoruz. Burada e, merak ettiğim sadece şey var. Deniz kenarındayım. Normalde bizim ülkemizde deniz kenarında insan huzur bulur. E, ne bileyim o denizin verdiği bir koku vardır. Burada işte öyle bir şey yok. <laughs> Çünkü inanıyorum ki burası petrol yatağı olduğu için hep burada petrol kokuyor. Böyle e, ne diyeyim? Yani deniz havası vermiyor. Hani e, bizim orada insan öyle denizin kenarında e, gezdiği halde bile ruhunu boşaltıyor. E, yani ne bileyim insan kendini <laughs> resetliyormuş gibi oluyor. Ama burada hiç öyle bir duygu hissettirmiyor bana. O kadar deniz kenarında, limanda, kenarda gezdim ki, dolaştım ki ne bileyim böyle. Kendinize iyi bakın. Ee, sizi bilgilendireceğim yine. Allah'a emanet olun. Bu arada ben çok iyiyim. Sağlığım yerinde. Böyle dolaşıyorum. Bütün herkese selamlar.